Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Mayıs ayının gelmesiyle beraber artık staj programlarımız ve yatay geçişlerle ilgili olarak yapılacak duyurularda artışlar olacaktır ve hepsini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada Mayıs ayında yine burs veren kurum ve kuruluşlar açıklamalarını yaptıkça da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi yeni nesil kariyer deneyimi bu yaz öğrenciler için güzel bir staj fırsatı. Tasarım odaklı online bir proje ile gerçek bir çalışma deneyimi elde etmek için sen de başvur sloganıyla yola çıkmışlar. Üniversite 3. ve 4. sınıf öğrencileri Sabancı Holding'de kariyer deneyimi fırsatı yakalayacaklar. Son başvuru 29 Mayıs arkadaşlar. Başvuruya açıldı. Açıklamalara linkini bırakacağım, oradan başvurularınızı yapabilirsiniz. Sabancı Topluluğu şirketlerini daha yakından tanımak ve kendini geliştirebilmek için online eğitimler kariyerde farklı bir deneyime katkı sağlayacak arkadaşlar. Bir ay sürecek online bir proje bu. Maaşlı olacak. Üniversite 3. ve 4. sınıf öğrencisi olmak gerekiyor. Hangi bölüm peki? Tercihen mühendislik veya iktisadi idari bilimler fakültelerinde okumak ve yaz stajı için fırsat arayanlar için bu program. Bir de İngilizcenizin iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Program sonunda sertifikası da var. Yeni stajlar oldukça da yine karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.